Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, arılarımızın yaptığı petekleri göstereceğim. Baba gel. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şunu kenara alayım. Bunları biz süzdük. Şöyle göstereyim. Şunu da göstereyim arkadaşlar. Şunu da göstereyim. Şöyle bakın. Şöyle. Arkadaşlar sonra biz bunlar böyle e, şu makinede şey yapıyoruz. Döndürüyoruz bunları. Arılardan getirip. Ondan sonra da şu hale getiriyoruz. Bu hale. Böyle. Şöyle bütün ballar bunlar.
Oo, Muzo baba bayağı bal çıkmış.
Evet. Daha arkadaşlar burada da var bakın.
Daha devamı var. Devamı var mı balların?
Bakın. Var arkadaşlar. Bakın. Nasıl akıyor görüyor musunuz? Ben. Böyle de var. Şöyle de var. Ee, normal böyle makinenin içinde ilk önce süzüyoruz. Gel baba. Makinenin içinde süzüyoruz. Ondan sonra bakın içinde hala bal var mı bilmiyorum ama bakın arkadaşlar içinde petek var. Gördüğünüz gibi şunu böyle çeviriyoruz. Ondan sonra şey yapıyoruz. Alıyoruz bunların içindekileri. Ondan sonra şunların içine koyuyoruz işte.
Arılarımız nerede?
Arılarımız da şurada arkadaşlar. Gelin göstereyim. Bakın. Bakın orada.
Burası neresi?
Hacılar, Erciyes bölgesi.